Şöyle sınıfıma gireyim bari. Kimse gelmemiş. Şöyle oturayım. Şöyle okula gideyim bari. O kız da kim? Şöyle sınıfıma gireyim ve odama geçeyim. Şöyle gideyim bari. Oh, ne yapıyorsun kanki? Çıkayım da biraz akalarla takılayım bari. Adretime gireyim. Neyse dersimizi yapmaya başlayalım. Şimdi çocuklar. 5 artı 5 artı 5, 5 artı 5, 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Bu 40 ediyormuş. Neyse çocuklar, teneffüse çıkalım. İzleyiciler dahil. Onu bulamayacak.